Telli Baba İstanbul fetih gazilerinden olup fetihte Boğazlar bölgesi gözcüsüdür. Ancak Telli Baba'nın kim olduğu bilinmiyor. Kesin olmamakla beraber adının Abdullah olduğu söylenir. Telli Baba, ak gelinlik içinde yuva kurmak isteyen genç kızların, kısmet arayanların umut kapısıdır. Kabirleri Sarıyer'den Kavaklara giderken yolun hemen sağındadır. bin dokuz yüz kırk beş senesinde merhum mermerci Hasan Yılmaz tarafından tamir edilen Telli Baba'nın türbesi her gün her yaşta Müslümanlar tarafından dolup taşmaktadır. Şeyh Mehmed Ruhî Dede, Mevlevi yolu büyüklerinden. İstanbul Galata Mevlevi Hanesi'nde on iki yıl şeyhlik yaptıktan sonra bin sekiz yüz on dörtte vefat etmiştir. Kabri Galata Mevlevi Hanesi'nde İsmail Rusuhi Türbesi'ndedir.